Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, gittikçe videolar gelecek. Hepsi sıra sıra. Yakınlarda Car Parking, PUBG, Brawl Stars videosu da gelebilir. Ama siz like atarsanız her zaman gelirler arkadaşlar. Onlar da like bekliyor. Arkadaşlar, bildirimleri açın çünkü her an bir PUBG videosu gelebilir. Arkadaşlar, rekora bakmadan oynarsanız, net rekor kırarsanız bu taktik işe yarıyor. Hoppa. İyi yapacağız bir de arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gittikçe zorlandı. Allah. Ay. Arkadaşlar, bu oyunun hikayesi çok acılı. Bugün size anlatacağım. Bu oyunun hikayesini de size anlatacağım arkadaşlar. Çok acılı hikayesi var oyunun. Bugün anlatmayacağım ama her an gelebilir o videoda. Bir anda öleceğim diye korktum arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Atlattık. Oyda. Oh.
Hop hop. Hop. Yakalandık. Direkt yakalandık arkadaşlar ya. Puanımız da bu kadar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Görüşürüz.